Arkadaşlar bugün Adem Usta'nın bir sıkıntısı var. Sanıyorum gaz teli kopmuş. Cengiz Usta hoş geldin.
Hoş bulduk Kerem abi.
Uzman gruptan Cengiz Usta. Cengiz neydi soyadın?
Sahi.
Cengiz Şahin, Çorum Spor. Nasıl gidiyor Cengiz Usta?
Abi şükür ya, koşturuyoruz.
İyi. Bugün bize ne göstereceksin? Ne iş yapacağız?
Bugün, bugün gaz aleti kopmuş da Adem Bey.
Hı hı.
Bunu değiştireceğiz, gaz teli.
Tamam, hadi bakalım biz de izleyelim.
Biz de abi.
Neredeydi senin dükkan Ostim'de? Ankara Ostim?
Ostim, Ostim elli yedi sokak eski. Yeni bin iki yüz otuz dört sokak.
Hı hı. Uğrarız inşallah.
Tabii abi bekleriz. He?
Makinede mi var sizde?
Bizde alım satım da var, tamir bakım da var.
Tamam.
Her türlü makineyi alıyoruz, bakım da yapıyoruz.
Tamam, videonun devamını Ankara'ya da geliyorum o zaman.
Tamam abi.
Bu da telin e, el gazı. Yukarıda çektiğiniz kısım.
Hı hı. He.
El gazı ve telin devamı.
Anladım abi. Ben bir arkadaşlarla konuşayım şimdi. Polat'tayım.
Evet. Gaz telinin üç mekanizması arkadaşlar.
Ben ona diyorum.
Gaz telinin ucu.
He?
Çalıştır bakayım. Gaz telinin ucu bu arkadaş. Cengiz Usta, Polatlı'dayız şimdi. Servise geliyorsun her yere.
Evet abi, doğrudur. Geliyorum.
Nerelere kadar gidiyorsun? Ankara dışına, yani merkezin dışında.
Fark etmez nere olursa olsun. Ankara içi, Ankara dışı, şehir dışı.
Şehir dışına da gidiyor musun?
Gidiyoruz.
Atıyorum Tokat'tan aradı birisi ya da Sivas'tan aradı ya da oradan aradı.
Gidiyoruz. Gidiyoruz abi. Gidiyoruz gidiyoruz. Hepsine gidiyoruz.
Hiç fark etmez.
Tabii canım. Yani, yani müşterinin olduktan sonra neye gitmeyeceksin ki?
Servis ücretin yazıyor.
Sağlam sadam.
Hı hı.
Müşteriyse, güvenilirse. Olur. Cuma, Cuma, cumartesi Çankırı'ya gideceğim nasip olursa.
Hayırlısı inşallah.
Evet, amin.
Ne tür makinelere bakıyorsun? Bildiğim kadarıyla beko loder ama hangi markalara?
J C B, Hidromek, Ket, Çukurova, Mastaş.
E aşağı yukarı. Hepsine bakıyorum o zaman.
Hepsine bakıyoruz. Lastikli olsun da.
İyi. İyi, tamam. Arayan sana ulaşır. Nasıl ulaşır? Telefon vermeyelim de adres mi verelim?
Fark etmez. Telefonda olur.
Yani biz ben videoları çekiyorum ama videoyu izleyen arkadaşlar da anlasın.
Adres. Ha. Ha. Adres Uzman Grup İş Makineleri.
Hı hı.
Ostim Ankara bin iki yüz otuz dört sokak No altmış dört.
Tamam. Arkadaşlar bunu reklam saymayalım. Çünkü ihtiyacı olan bazı servis bulamayan, usta bulamayan arkadaşlar soruyorlar.
Getirir misin lan? Çok getirin.
Buradan da bunu duymuş olsunlar. Oraya ulaşabilirler. Buradan en azından telefonla ulaşabilir, sorabilirsiniz ya da servisi çağırabilirsiniz. Gaz teline, inşaat telini bağladım.
O onu götürecek.
Vallahi makinenin altına da girdim ya video için.
Fazla yıkayınca paslanır desem de biraz.
He?
Fazla yıkayınca paslanır desem de.
Evet. Kopan eski gaz teli çıkıyor şu anda arkadaşlar.
Dur Cengiz.
Ucunda da öbür tel geldi.
Ver Adem, penseyi ver. Ortadan kopmuş lan. Atabilirsin onu müdür.
Attık zaten.
Attın mı? O bir tarafta on üç vardı. on üçü bir alayım ya.
O da o da öbürü mü?
Hmm.
Birisi ayak, birisi el.
Tek tel. Bunlar çift değil.
Orası ne oluyor usta? Başı mı?
Yok. Orta merkez.
Hmm.
İki halatın bağlantı yer. El gazıyla ayak gazının bağlandığı yer.
Hı hı.
Evet abi.
Gaz halatı, yenisi.
Şu nasıl, bu nasıl?
Yani.
Alırım bazen.
Dur.
Bu yeni
Cengiz Usta madem öyle söyle bakayım. Bazen soruyor ama o zaman da ayrım yapmış oluruz. Diyecektim ki e, hangi makineye en çok tavsiye ediyorsun diye de sormayın, boşver, vazgeçtim.
Sorsan da hepsi aynı deriz. Güzel deriz ya şimdi.
Şimdi siyasi konuşursun.
Hah. Parçası bulunan makine güzeldir. Değil mi?
En çok tavsiye ettiğin, en çok parçası bulunan mı?
Yani tamiri tez olan makinedir her zaman için.
Servisi, tamiri.
Evet.
Yoksa ki diyorsun makinelerin hepsi güzel, hepsi.
Tabii canım, hepsi birbirine baktı mı güzel. Ademciğim yukarı çık, halatı çek. Hadi bakalım.
Gaz halatının ucunda tel.
Yukarı doğru çekiyorsun.
Gidiyor, gaz teli gidiyor. Gaz teli yenisi takılıyor.
Dur Adem Bey, bir dakika Adem Bey. Çek Adem Bey, çek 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 çek. Çek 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 çek. Az daha. Tamam.
Yeni gaz telini Cengiz Usta kolayca taktı arkadaşlar. Şimdi son bağlantılarını yapıyor. Sabitleme.
Ona göbeğini takıyoruz.
O da göbeği mi?
Mekanizmanın göbeği bu.
Yerine yerleştirdin, sardın. Şöyle içinde tel. Yuvana da yerleştirdin. Uzman gruptan beko loder tamir servis ustası Cengiz Şahin. Çorum Karaburun Köyü. Karaburun Köyü'ne, Çorum'a, Yalakçay'ına, İskilip'e selamlar.
Abi şunlara bak ya. Gel. Fark etmez abi.
Arazi dolusun, servis dolusun.
Yok canım, fark etmez.
Bayram var, Tuncay var.
Yani.
Bayram Usta, Tuncay Usta geleyim mi?
Gel gel.
Cengiz olmasa da beni alırsınız umarım.
Gel gel ya.
Yoksa kovar mısınız? Git çekme bizi diye.
Adem Bey. Çekiyorum. Motor yağını şuradan bırak seni.
Hadi bismillah.
Motor yağını şuradan bırak. Al diyor ya. Al diyor ya. Ne oldu lan?
Çalışma nasıl, beğendin mi?
Abi süper süper ok gibi oldu ya. Sen ne diyorsun? otuz gaz diyor, yirmi beş diyor millet gibi oldu.
Motorun çalışması nasıl usta?
on üç neredeydi abi? Süper abi.
Dinliyor mu? Motorun çalışması nasıl?
Süper.
İyi.
Ya bozulana kadar gitsin. Bozuldu mu yaparız.
<laughs> Bozulsun diye kedi gibi bekliyor diyorsun ha?
Adem Türk olmayınca değiştiremem.
Arkadaşlar, uzman gruptan Cengiz Usta ve Adem Usta'nın makinesiyle gaz telimi değişimi sona erdi.
Yukarı gaza bas. Çalıştırmadan.